Lan! Lan oğlum siz canınıza mı susadınız lan ha? Hangi getirdi bunları?
Valla mecbur kaldık Musa Bey. Adam mekanı başınıza yıkarım dedi.
Niye? Zabıta mı bu? Ha? Yıkım ekibinden mi? Kim başımıza yakacakmış burayı? Ha? Var mıymış öyle? Kim bu? Kısmet bugüneymiş Yarımcalı.
Saymadın mı? Ben saydım. Musa, evimin içine kadar girdin. Bu ablayı ne maksatla gönderdin bilmiyorum ama er ya da geç öğreneceğim.
Dua et de sonun İstanbullular gibi olmasın. Göbek taşından musalla taşına gitmeyesin.
Korktun mu Musa? Korktum. Korkak Musa. Korkak Musa. Korkak Musa. Korkak Musa. Gördün mü Musa? Ederin bir mermi kadar. 2 lira 45 kuruş kadar. Allah'ın izniyle bağışlıyorum canını.